Herkese merhabalar. CanerLester kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün FIFA yirmi üç beceri hareketleri yani skill videosuyla karşınızdayız. Size en etkili beceri hareketlerini göstermeye çalışacağım. Maç içerisinde işinize yarayabilecek, skora direkt katkı sağlayabilecek hareketler olacak bunlar. Zaten ilk başta şöyle yapacağız. Squad Battle'la başlayacağız. Squad Battle'da Gamepad ile ben zaten size hangi hareketi nasıl yapılması gerektiğini açıklayacağım. Ondan sonra Division Rivals'a geçeceğiz. Division Rivals'tan da yine sizin için özel kesitler hazırladım Elite Division'dan. Oradan zaten nasıl, nerede yapılması gerektiğini daha detaylı anlamış olacaksınız. Şimdi videoya geçiyoruz arkadaşlar. Sizden ricam kanala abone olup videoyu beğenirseniz çok mutlu olurum. Evet, ilk hareketimiz ball roll arkadaşlar. Herkesin bildiği bir hareket aslında. Yani ball roll'u çok çok uzun zamandır insanlar kullanıyor zaten. Sağ analoğu hangi yöne gitmek istiyorsanız o tarafa doğru bir saniye basılı tutmanız gerekiyor arkadaşlar. Aşağı, yukarı, sağ, sol fark etmez. Şu an zaten gösteriyorum her açıdan da. Top Alovarian'da. Ee, bunda yani bir yıldız, iki yıldız hiç fark etmez. Hepsi yapabiliyor zaten. Ee, şu an zaten Alovarian dört yıldız. Çok basit bir hareket ama etkili bir hareket hala. Özellikle oyuncunuzun hızlı dönüşlerine direkt etki edebilecek bir hareket. Şimdi bu L iki shoot fake arkadaşlar, bu speed boost veriyor oyuncuya ve özellikle iki kişinin arasından çıkmak için çok çok etkili bir hareket. Özellikle bu hareketi yaptıktan sonra şut çekmekte gerçekten bayağı etkili oluyor. Top direkt doksana da gidebiliyor yani. E, L iki shoot fake'ten sonra e, ball roll scoop turn gelecek arkadaşlar. Tabii ki bunu sadece beş skill adamlar yapabiliyor. Yani Neymar olur, Ronaldo olur, Dembele olur. Benim en çok kullandığım hareketlerden birisi. Özellikle de ceza sahası içinde inanılmaz derecede rakibi yanıltabiliyor. Çok etkili bir hareket. Bunu kullanmanızı tavsiye ediyorum. Yani özellikle de çok kritik maçlarda çok ciddi anlamda bir etkisi oluyor Ball roll scoop turn'un. Ball roll scoop turn'dan sonra ya benim tabirimle Iniesta çalımı arkadaşlar. Bu, bu çalımı Iniesta buldu yani. La Croqueta ama ben bunu direkt Iniesta çalımı diyorum. Bu çok çok etkili bir hareket. Bunda dört skill olması yeterli. Yani minimum dört skill olması gerekiyor. Ee, hala çok etkili. Bu FIFA on dokuzda gelmişti bu hareket ilk başta. O zaman çok bug'lıydı. Ama bu hareket hala inanılmaz derecede etkili. Şimdi bu seneki en etkili hareketimiz arkadaşlar Step Over'a geçiyoruz. Step Over şu an zaten Neymar yapıyor. Yani inanılmaz derecede fazla kullanılıyor bu sene. Ben de çok kullanıyorum. Fark ettiyseniz oyuncuya ayrı bir hız veriyor ama elim hızlı koşmadan da çekmiyorum tabii ki. Sağ analoğu oynatıyorsunuz.
Di-, e, oyuncu direkt inanılmaz bir ivme kazanıyor. O step over'ı kesinlikle kullanmalısınız. Şu an bu McGeady Cancel. McGeady Cancel'a geçtik. Bu da hala çok kullanılıyor. Bunu ben de çok kullanıyorum. Hatta Division Rivals'ta sizin için sadece McGeady Cancel'la atılan çok güzel bir golüm var. Onu da gö- göstereceğim ben size. Gerçek, yani mükemmel bir hareket yani. Rakibin direkt belini kırma hareketi diyebilirim yani ben buna. McGeady Cancel zaten hangi tuşlara yaptığımı görüyorsunuz. Ee, bu arada ben size bunu söylemeyi unuttum. Bende hızlı koşma R, R bir, plase R iki arkadaşlar. Şu an Elastico'ya geçtik. Ee, şu an normal Elastico yapıyorum sol tarafa doğru. Şimdi bu tarafa doğru yapacağım. Analoğu sadece yarım döndürüyorsunuz arkadaşlar. Aşağıdan sağ, sola doğru. Sağdan başlayıp aşağı sola doğru. Bu reverse Elastico arkadaşlar. Normal Elastico'nun tersi. Bunu da sadece yarım yapıyorsunuz. Sağ analoğu yarım çevirerek yapıyorsunuz. Şu anda olduğu gibi. Yukarıya giderken de zaten hangi analoğu nasıl çevirdiğim zaten direkt görüyorsunuz. Reverse Elastico yerine göre daha etkili olabiliyor normal Elastico'ya göre. Çünkü bir tık daha hızlı yapılıyor. O yüzden Elastico'yu da ceza sahası içinde kullanmanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Şimdi e, L iki turn var arkadaşlar. L iki turn ya aslında bazıları çok kullanmıyor bunu ama ben hala kullanıyorum. Özellikle cancel'layacağım şimdi ben L iki turn'u. Bu cancel'ladığınız zaman inanılmaz derecede etkili olabiliyor. Çünkü rakip bunu hiç tahmin etmiyor. Yani çok kullanılan bir hareket olmadığı için L iki turn'u direkt cancel'ladığınız zaman adam şaşırıyor. Savunmada da açık veriyor ister istemez. Arkadaşlar, Heel to Heel'in ball roll hali bu. Heel to Heel'in ball roll hali bu sene geldi. FIFA yirmi üçte geldi. Ve gerçekten bu da çok çok etkili bir hareket. L bir ve R analog yani. L bire basılı tutuyorsunuz. Analoğu hangi yöne gidiyorsanız bir o tarafa bir de tam tersine yönlendiriyorsunuz. L bir heel to heel ball roll bu. Bu özellikle ceza sahası içinde ve çaprazda, yani o ceza sahasına girmeden hemen önce yaparsanız çok etkili. Bundan sonra tabii bu hareketten sonra bir plase gerçekten etkili olabilir. Tabii plase özelliği de olması lazım vuracağınız oyuncunun. Çok çok kritik zamanda yaparsanız, böyle ceza sahası içinde rakibinizin tahmin etmeyeceği zaman yaparsanız gerçekten çok etkili olacaktır. Size de yardımı olacaktır. Şimdi Division Rivals'a geçtik arkadaşlar. Bu golde e, bu, bu arada bakın fark ettiyseniz iki sıfırda yeniliyorum. Bu zaten bu maç dönüyor bu arada. Yani altı iki mi ne bitiyor hatta. Burada step over yapıyoruz. Brolin'le step over, step over'la yaptığım için hıp hızlı bir şekilde o aradan sıyrıldı arkadaşlar. Yani bildiğiniz akıyor oyuncunuz. Ee, burada ball roll'la topu çekip Trivela vuracağım arkadaşlar. Bu arada aynı maç. Yani muhtemelen fark etmişsinizdir. E, dört iki hatta şu anda. E, Brolin geliyor, ball roll'la topu çekiyorum. Düzeltiyorum hızlı bir şekilde, Trivela ile direkt doksana vuruyorum topu. Yani çok basit aslında. Adam mesela belki de pas atmamı bekliyordu.
Ee, bu aynen bu da yine bir fut Champions maçı. Burada arkadaşlar McGeady Cancel'ın ne kadar işe yaradığını burada göreceksiniz. Ronaldo ile McGeady Cancel'la adam direkt pazara gidiyor yani. O kadar yerinde ve zamanda yapılan bir skill oldu ki ben bile bu şurada o kadar hızlı yapmamı falan şaşırmıştım açıkçası. Yani gerçekten çok güzel bir şekilde gol oldu. Ee, burada yine ondan bir sonraki gol bu arada. Aynı maç yine. Brolin topu verecek. Reverse Elastico, yani ters Elastico yapıyoruz. Kaleciyi geçiyoruz. Burada yani hafiften bir top önümüze düşmüş ama yani normalde geçmesi gerekiyor. Reverse Elastico ile Ronaldo ile kaleciyi geçiyoruz. Analoğu, yani şu analoğu şu şekilde. Sadece yarım daire yapmıştım burada. Şimdi bu belki de attığım en iyi gol olabilir şu an bu kesitlerdeki. Ronaldo ile. Bakın bir ball roll geldi. Step over'dan sonra ball roll. Burada Ronaldo insanüstü bir hareket yapıyor gerçekten. Yani şu an burada ball roll scope turn yapıyoruz. Normal elastico yapıyorum. Topu durduruyorum. Reverse elastico yapıyorum ardından hemen ve top filelerde. Yani inanılmaz derecede her şey zamanında yapıldığı zaman böyle mükemmel bir gol ortaya çıkıyor. Normal elastic, e, ball roll scope turn, normal elastico, sonra da reverse elastico bitti. Yani gerçekten çok net bir skor avantajı elde ediyorsunuz. Gene ball roll pası veriyoruz. Brolin L iki shoot fake arkadaşlar, yine bir speed boost veriyor bu Brolin'e burada ve kaleciyi de birlikte geçiyoruz. Topu filelere gönderiyor Brolin. L iki shoot fake'in önemini de burada ben size göstermiş oldum. Burada yine bakıyoruz. Bakın bu arada bu karşımda şu an bu rakip e, Bochum e-spor oyuncusu. Division Rivals'ta denk gelmiştik. Burada bir e, step over. Step over'ın faydasını gösterdim ben burada. Step over'la Perisic rahat bir şekilde sıyrılıyor ve Brolin bomboş kalıyor arkadaşlar. Ceza sahası içinde Brolin bomboş. Karşınızda bir e-sporcu olmasına rağmen e, etkisiz kalıyor. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanala abone olmayı unutmayın lütfen.